Ha, kraliçe mi?
Bunu öldürüyoruz.
Güçlü olanlar oğula çıkmasın diye bölme yapıyoruz.
Tam açığa çıkar. Daha bak ana. Dur. Ha.
Bayağı büyükmüş bununki. Deminkine göre.
Tabii.
Öte başka başka. Öte başka.
Evet.
Daha küçükse ona koyalım.
He?
Onlara bak. Onlara evvel vereceğim. Bunları gelmemiştir. Bölme yapmayacağım. Bölme vereceğim. Bu arayı giderken toparlar. Kaç?
4 çıta.
Şu bir de ona bak. Tamam. Ya 5 mi?
Bu da 5 ama biri boş zaten.
Ötekine koyalım.
Biri boş yani. Şey.
Bu arada boş gibi.
3 bölme alsam olacak.
Merhaba arkadaşlar.
Ha?
Bu arada 3 bölme alsam olacak.
Geçen yıl arılarımızı oğula bırakmıştık.
3 lira var diye.
10 çıtaya kadar 20'ni atmışım canı.
Hatta bir tane oğul arı videom çok
Yavruya girmişim.
Veya de zorcaydın arıyı.
beğenilmişti. Onu da yine videonun sonunda izlemek isterseniz bitiş ekranı öğesinde görebilirsiniz.
Yumurta sana patlamayacağım.
Bu yıl bazı arılarımız zayıftı, bazıları güçlüydü. Güçlü olanlar oğula çıkmasın diye bölme yapıyoruz. Bölmeleri de yeni bir kovana değil, güçsüz olana arılara yapıyoruz. Bir tane arıcı abimiz var. O kraliçeleri ayarlıyor. Ve artık bazı arılarımız güçlüyken ve oğula çıkma ihtimali varken, bazıları güçsüzken ve ölme ihtimalleri varken hepsi de dengelendi. Güçlü arılarımız var. Kovan sayımız artmadı. Belki yine oğula çıkabilirler önümüzdeki süreçte. Onu göreceğiz ama büyük oranla oğula çıkmanın önünü engelledik gibi görünüyor.
Şey, bölme benim.
Bölme mi?
Bir bakalım ben nerede. Ana çıkarmış değil mi?
Bunda meme mi bırakmıştın daha önce?
Daha bak içinde.
Ölmüş mü?
Ana yolu birini öldürmüş, biri çıkarmış.
Hı? Birini seçmiş mi?
Gözüne kim koydu cana?
Ötekini nerede koydum mu bilmiyorum.
Babam var tüske.
Ayarlamış. İyice emin olalım da. Ben yan taraf o da.
Bir şey yaptırmamışsın.
Benim bacaklar sabit mi oralı?
Öyle biz onlar toprağa işte şey etmiş.
Anayı takip edeyim bakalım var mı?
Ana da her yeri gezer çiftleşmemiş ki.
Ya da yeni anası durmaz.
Belki çiftleşmeye de gitmiş olabilir ana. 4 gün evvel ana çıkması lazım benim.
Çiftleşmeye gitme şansı yok. Emzik var. Emzik var da bir emzik çıkmış orada, ona bakayım. Yoksa evvelim
Daban, duvarın tabanında da olabilir. Öteki çiftte de olabilir.
ne koyuyor lan?
Ya şu önü gömülmüş de bacağın altını kaldırıp da.
Önce zayıfları ayarlıyorsunuz. Peki yeni kovan çıkacak mı?
Oğul çıkarmamaya uğraşıyız.
Tamam işte.
Oğula gitmez.
Kovan sayısı artacak mı şimdi?
Artmaz.
Hepsini eşitleştiriyiz.
Ha, şu an
Hepsini güçlendirme yapıyız.
anladım. Şu an sadece güçsüzleri
Güçsüzlere güçlülerden takviye veriyoruz.
güçlerden takviye yapıyorsunuz.
Dengelesin.
Hepsi güçlü olsaydı kovan sayısı artacaktı değil mi?
En azından bir önümüzdeki sezon bal şeyini almış oluruz. İyi bir bal elde etmek. 21. günde zaten çiftleşmeye gider arı. Çiftleşmiş arı biraz değil mi?
Şu an kraliçe arıyoruz.
Ana var bir kere.
Şu an kraliçe arıyoruz ama henüz bulamadık bu kovanda.
Ana olmazsa kraliçe hırçın olur.
Dün koyunlar burada yayılırken 2-3 tanesini soktu. Bir tane kuzuyu soktu. Anaç bir tanesini soktu.
Koçudan soktu yoksa dünden biraz.
Koçu bilmiyorum.
Gece saat 3'ten sonra.
Ama 2-3 tanesini soktu yani burada.
Gece 3'ten sonra.
Çok yaklaştılar onlar da.
Varlı dedim ki anası tam. Çok olsa o ana yapar. Bu da anayı kendi arısı gibi keser kesmez. Keserse de dedim ben yeniden yapsın. Lan durup durup hava sakin bir fırtına rüzgar gel.
Çünkü derler işte adam öyle bir şeydir bu ara.
Ya arıyla karının. Öteki nerede bir bakalım da ondan sonra. Endeye dur olsun endeye gibi. Ha, üstü yan kafa doğru. Ben arı gelişmem ya. Endenin anasında bir bokluk var bence.
Ben bunu bakacağım.
Seyrek attıysa günlüğünü.
Boru var çünkü.
Çivi asla vurmayacağım. Şunu. Seyrek atayım. Değil mi?
Evet.
Dur bakalım orası nasıl?
Dur, elleme şu anda. Şimdi ben de şöyle bakayım. Çiğ varmış orada. Çiğ. İyi bak. Bir seyrek atmış.
Ötekinde de hiç yok zaten. Arkada anlat.
Nerede bu ana? Anayı bulup bak.
Hı?
Anayı bulacağız.
Ha, kraliçe mi?
Bunu öldürürüz. Seyrek atıyı yaşlı ana.
Evet, yaşlı ananın kafasını ezdik.
İş ya da yumurtlaması zayıf.
Döllerken az döllenmiş bu ara. Kamilim.
Hı hı. Az erkek arıyla çiftleşik. Bak en arkada arıda bak çıkmış yavru, yavru atmamış. İşte zayıflatalım benden biz. Değil mi? Çıtalar ya.
Zaten zayıf eden bu ara. Pek içi de yok var biliyor musun?
Dur ender çıtı şeye var. Aç da berçek. Biliyorsun.
Bu ara zaten iki içte.
Sil kendinden olmasın. Abi.
Dumanla. Alıyor.
Bunu alalım. Şunu da alalım.
Alma.
Hı?
Alırsak arı oğula yüklenir.
Günlüğü var mı ende arıda?
Var.
İyi o zaman. Anaya çevirsin bari. Hep seyrek atmış.
Evet ondan gelişmemiş bu adam. Bunun anasını alalım.
Oğul çok kattım ya geçen sene. Yaşlı anayla çıkıyor ya bazen oğul.
Heh, başka yerden oğul şeyle gel gel he.
Olabilir. Ben bayağı ona yakın.
Yalnız arısı güzelmiş bak. Arı beyazlama yapmış ama arı ana yaşlı. He. Şeyle bak. Şu anda bu arı iki çıtayı full kapalı olması yani değil mi?
Ya bu zamana kadar ende arı.
Hiç yapmamış. Nerede lan? Ana, vay, azar da anayı bulamadık o.
Bazı yolu dabana da gelmiyor da.
Bana inmez ya.
Günlüğü en son nerede atmış? Elinde var mı günlük? Yok değil mi?
Burada yok.
Allah Allah.
Rıfkı hasta yok.
Emzik yaptı da şeye geçse yetmez. Yapmamış arı emziği.
Allah. Kaldı da daban da tutamıyor. Orada da olabilir. Hiç belli olmaz. Zaten
Yoğun anayı buluyoruz. Bak mevcut arıyı bulamadık.
Aynen 10 dakika oldu şu an.
buldu mu lan?
Hı.
Hayır.
Sonunda bulduk.
Zaten anayla hiç bak şişmanlığı var mı? Yok. Günlüğü vardı hemen hani.
Tam 10 dakikaya geçti.
Tamam.
Anayı bulmamız. Biraz zayıfmış.
Yaşlı herhalde de.
Şimdi bunlar kendileri mi yapıyorlar yine şeyleri?
Kendileri emzik yapacak. Anayı kendi çıkaracak. Bakalım emin olalım iyi günlüğü olsun da anaya çevirsin en azından.
Keliyem.
Zaten mevcutu az.
Ana bu orada bak.
İşte ana buraya gelir. Oradan bölmeden.
Anayı gördün mü?
Ha gördüm tamam. Gördüm. Cüneyt görecek misin?
Ha bakayım bir göstereyim mi?
Dur.
Ha gördüm.
Dur. Dur. Tam açığa çıkar. Daha bakalım. Gördün. Ha.
Bayağı büyükmüş bununki. Deminkine göre.
Tabii canım bu genç.
İri, sağlıklı yani.
Şeyden kaldırma.
Bu en güçlü arımız şu an.
Demir Efendi nerede lan?
Demirin daha öte başta.
Arı için okurma. Neden? Bu eğri, bu yana eğri yeri sen.
Var büyük de var. Benim şeyimi demirler gelmiş.
Maşallah. Yiyelim.
Dur kapalı
Bir yüzünde yoksa ötü yüzündedir.
Bu yüzüne iyi bakalım. Biraz büyük. Hemen olsun.
Yani. Çıkamayan. Böyle.
Kaçırırsa önce kaçır.
Şu an güçlü bir kovandan üzeri arı dolu petekler alıyoruz. Ama kraliçenin o peteğin üzerinde olmamasına dikkat ediyoruz. Çünkü kraliçe asıl kovanda kalmalı. Daha sonra aldığımız petekler yerine boş petek koyacağız oraya. Dolu petekleri de, yani üzerine arı olan petekleri de güçsüz kovana koyup oradakilerin uyum sağlamasını bekleyeceğiz.
Buraya koydum.
Şu an buradan aldığımız kovan yerine boş çıta koyduk.
Bak şöyle. Alıp şeye içine gel. Bunların bir anda görünük var mı? Alın da çitleri beni.
Bunu zaten ellememişiz, açmamışız, yapışık zaten.
Açmadı gene ya. Bunlardan.
Geride kaldım da sıkıntı sonra.
Yani bu adam şey yapar adam.
Hem arayı şey yapayım. Bir de bir tane daha vardı. Aslında takviye etseydi. Bir bakalım edelim kenarından. Bunlar iyi.
Evet.
Gördüm.
Diğer kovandan aldığımız çıtayı
Dur, arkasında arı vardı. Aldığımız şekilde koyalım ki sıkıntı olmasın. Şimdi bunlar eğer oğla bir kaçırmazsak
buraya koyuyoruz.
Niye oğlu ya bu ara?
hepsi dengelendik bayağı şu anda. Eşitleştirdik.
Oğula gitme şansı yok bu arada. Arı. Bunu doldurması için.
Ya bu gitmez de başka giden olabilir belki gene.
Tamam oturuyor bu. Standart o.
Ha. Şöyle kapatmaya kaldı.
Bu anda bir sıkıntı. Onu şey aldık ya. Anayı saldırdık herhalde.
Bölme işini bitirdik.
Zayıf diye.
Bakalım oğula gitmemesini umuyoruz.
Ha bu ana şeye ya, ana çıkaran bu.
Buna ne koyacağız? Bak bu devam edecek ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.